Evet arkadaşlar, birkaç tane soru çözelim. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi bir kare piramidin açılımı olamaz? Kare piramit biliyorsunuz şöyle bir şeydi. Şöyle. Bunun açılımı nasıl bir şeydi arkadaşlar? Biz genelde çöz-, soru çözerken böyle bir şey yapardık. Baktığımızda bakın şu zaten bunun açılımı. Şu noktaları birleştiririz. Bunun aynısı oluşuyor. Şuna gelince bu şu tabanını şuraya birleştiririz. Şunun tabanını da şuraya birleştiririz. Arkadaşlar yine aynısı olur. Bakın şunu, e, şu tabanı getirip buraya birleştirdiğinizde, bu tabanı buraya, tabanını da döndürüp buraya birleştirdiğinizde, bu hep sağdan döndürüp buraya birleştirdiğinizde <coughs> kare piramit oluşacaktır. Şu oluşmaz. Çünkü iki tarafı yeterli ama bir kez piramit için, e, şu kenarların hepsinin boyu aynı olması gerekiyor. Şunda şu ikisi boyu aynı değil. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözerken hepsini denedim ama <coughs> denedim. Nasıl denemeyin. Bakın yapacağınız iş şu. Birinci özelliğimiz, bilmemiz gereken kare piramidin yanındaki üçgenlerin hepsinin aynı olması gerekiyor. Ve şunda zaten bakar bakmaz göreceksiniz aynı değil. Demek ki buymuş cevabı. Bu şekilde hızlı şekilde çözebilirsiniz. Soruya geçersek, yukarıdaki şekilde bir dikdörtgen dik piramidinin tamam açılımı verilmektedir. Tamam. K D on sekiz N C X kırk dedik. Arkadaşlar dikdörtgen kare dik piramit çizdim. Ee, şunu şuraya çizelim. Şunu çizdim. Şimdi şurası on sekiz. Bu diyelim ki şu olsun öndeki. Bunun şurası on sekiz. Burada on sekiz olmak zorunda. <coughs> Şu çizgi aynı zamanda şunun, e, şey değil mi? Yani şunu birleştirdiğimizde, şu ikisini bu şekilde birleştirdiğimizde şurası on sekiz olsa, on sekiz olsa. Buradaki bu çizgi hem buna ait hem de bunu ifade etmiyor, etmiyor mu? Ediyor. Bu çizgi bakın burada kestiğinizde hem burası burası oluyor. Bu on sekiz ise burada on sekiz olması gerekmiyor mu? Bu on sekiz ise burayla buraya eşit olması <coughs> eşit olması lazım. Buranın da on sekiz olması gerekiyor arkadaşlar. Yani tüm kenarları on sekiz olması lazım. Çünkü hepsi aynı bu tabandan başlıyor, bu yüzeyden başlıyor ve tek noktaya da birleşiyor. Hepsi bu noktada birleşiyor arkadaşlar. O yüzden hepsinin boyu aynı olmak zorunda. Diğer soruya geçelim. Tahtamızı silelim. Şöyle silelim.
Yanındaki kare dik piramidin taban çevresi kırk, çevresi ve kareymiş. Karenin kaç tane çevresi var? dört tane. Uzunlukları hepsi de eşit değil mi? Yani çevresi dört A. dört A kırk ise A buradan on çıkar. Yani bir, çevre, bir kenarı on. Doğru mu? Doğru. Bir ayrıtı on üç olduğuna göre bir ayrıtı on üçün yüzey, e, yani yüzey yüksekliği H'ı soruyor. Bu bir üçgene dönüştü arkadaşlar. Şunu her, her bir e, üçgen değil mi? Evet. Şunu çizecek olursak <coughs> pardon arkadaşlar. Çizdim. Bakın. Tabanı on. Yan ayrıtı on, on üç değil mi? Bunların hepsi eşkenar arkadaşlar. Eşkenar olmak zorundadır. Çünkü aynı aynı yüzeyden başlıyor. Bakın şu kare yere oturmuş, zemine oturmuş bir e, kutu ya da bir şey düşünün. Hepsi aynı yüzeyden çıkıyor, aynı noktada birleşiyor. Sonra kare, kare dik piramit demesi buradan kaynaklanıyor. Dik olduğu için <coughs> hepsinin boyu aynıdır. Bu on üç. Buradan çizeceğim bir diklik. Arkadaşlar üçgenleri hatırlarsanız karşıyı ikiye eş parça böler. Ne oldu? Bir özel üçgen vardı. Unutmadıysanız beş, on iki, on üç üçgeni, özel üçgeni vardı değil mi? Hatırladınız mı? beşi var, on üçü var. <coughs> Yüksekliğine çıkar? on iki çıkar arkadaşlar. Hatırlarsanız eğer. Diğer soruya geçelim. Yandaki eşkenar üçgenin dik piramit. Hepsi dik piramit. Taban kenarı dört. Demek ki şöyle göz, gözüken büyük olan dörtmüş. Tabanmış. Şu nokta üst şeymiş. Üst tepe noktaymış. Kenar ayrıntı altı olduğuna göre yan yüzey yüksekliği. Yine yan yüzey yüksekliğini sormuş. Yani şu yukarı kısmının tabanda şu tepe noktası. Yan yüzeyi sormuş. Yine arkadaşlar şu öndeki üçgeni alacağız. Şu üçgeni. Taban dört, yüksekliği altı ne demiştim? Dik piramit dediği için bura şu tüm kenarlar birbirine eşit olur. altı altı bu önemli değil. Eşkenar olduğunu anlatıyor. Eşkenar olması önemli niye? Yükseklik çizdiğimizde bu diklik karşıyı iki eşit parçaya böler. Arkadaşlar. Buna h dersem formülümüzü hatırlarsanız h'ın karesi artı, yani dik kenarların karesi artı ikinin karesi eşittir altının karesi. H kare artı dört eşittir otuz altı. dördü bu tarafa atarken eksi olarak geçer. H kare eşittir otuz iki kalır arkadaşlar. Buna h eşittir kök için alıyorum etrafı. Kök otuz iki. otuz iki ne olurdu? on altı çarpı iki desem. on altı çarpı iki. on altı da dördün karesiydi.
dördün karesi çarpı iki kök içerisinde. Bu da ne olur? dört kök iki olarak dışarı çıkar değil mi arkadaşlar? dört kök iki <coughs> olarak dışarı, dışarı çıkar. Evet, bu soruyu geçiyoruz. Ee, diğer sorumuza bakacağız. Testimizde altı soru varmış zaten. Evet, görüşmemiz bitti. Şimdi cevabı sorumuza gelelim. Yanındaki kare piramit. Demek ki tabanı kare on iki on ikiymiş. Bunu unutmayalım. Cisim yüksekliği sekizmiş. Tamam. Yan ayrıntı kaç santimetre? Yani şu herhangi birinin uzunluğu. Hepsi aynı olacak ya. Arkadaşlar şimdi bakın. Karenin e, orta kare olduğu için, dik bir piramit olduğu için tepeden çizilen yükseklik karenin tam ortasına e, iner. Karenin tam ortasına iner. Bakın şöyle karşı, karşıdan baktığımız üçgenin tam ortası arkadaşlar. Şurası. Bunu tam şöyle çizdiğim zaman on iki ise tam orta olduğu için artıya altı, altıya altı ayırır. Yani şuradan karşı çizeceğim dik mi altıdır şey. Ee, kenar çizgi. on iki şunu kaldırayım. Kafanız karışmasın. Şimdi bakın buradan T'den şu karşı buraya ikiye böldüğü için şurada ikiye bölecek arkadaşlar. T'den bu karşı çizeceğim bir çizgi şu yan yan şeyin üçgenin yan üçgenin alan, e, yüksekliğini verir. altıyı verir. Şimdi altı sekiz var. Şu benim çizdiğim ve oluşturduğum üçgeni görecek olursak ya bakacak olursak sekiz var, altı var. Dik olduğu için ne var? altı sekiz on <coughs> üçgenini hatırlarsınız herhalde. on çıkacak. Şu yükseklik şurası on. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın karşı on iki ikiye böldü. altı altı şeklinde oldu. altı on böyle bir özel üçgen yok tabii ki. altı on on beş yirmi gibi bir özel üçgen yok. Onun için karesini alacağız. altının karesi artı onun karesi burada A diyelim eşittir A'nın karesi otuz altı artı yüz A kare yüz otuz altı kök içinde diyelim A kare kök içerisinde buna gider zaten, burada A kalır. A yüz otuz kök yüz otuz altı yüz otuz altı kaçla kaçının çarpımı üçe bölünmez. dörde bölünür. yüz yirmi on altı otuz dört otuz dört otuz dört çarpı dört oluyor. dört ikinin karesi ayrıntılı yazıyorum ki arkadaşlar hatırlama hatırlatma babından. iki ile dışarı, ikinin karesi dışarı iki olarak çıkar. iki kök otuz dört diye sonucu buluruz arkadaşlar.
Evet, tahtaya silip diğer soruya bakalım. Altıncı soruya. Şekildeki dik koninin, dik koni tamam, çapı üç. Şunu çizelim, çapı üç. Yüksekliği iki olduğuna göre ana doğrusunun uzunluğu, ana doğru x yani. <coughs> Arkadaşlar yazmamış, sadece vermiş. Ya da yerine çizerseniz burada birinci soruna göre ana doğrusunun, ana doğrunun uzunluğu bir kenarın uzunluğu olur. Yüksekliği iki. Şimdi bununla bunun kareleri. Buraya x, x'in karesi artı artı pardon eşittir ikinin karesi artı x'in karesi. dört artı dokuz x kare. Bu da kök içinde on üç yapar. on üç de dışarı çıkmaz. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. <coughs> üç ile dört arasında bir şey. Şimdi şunu silip tekrardan bakalım. Dik koni diyor, tamam. Çapı, pardon arkadaşlar özür diliyorum, çapı üçmüş. Çapı üçmüş. O zaman yarıçapı bir buçuk. Özür dilerim arkadaşlar. bir buçuk yani üç bölü iki. üç bölü iki. Şimdi buradan yeniden yapacağız. Ee, x'in karesi eşittir ikinin karesi artı üç bölü ikinin karesi. <clears throat> dört artı dokuz bölü dört. Şimdi bunu şeye eşitlememiz lazım. Ee, payda eşitlememiz lazım diye bir yazıp dört ile eşitleyeceğiz ya da şundan şunu çarpıp bununla toplayacağız. Burada çarpma, burada toplama olacak. dört kere dört on altı, dokuz da yirmi beş. yirmi beş bölü dört arkadaşlar. üçün karesi. X kare eşittir yirmi beş bölü dört. Bunu kareden kurtarmak için kök için almam lazım. O zaman bunu da kök için almam lazım. X çıkıyor buradan. X de yirmi beş bölü dört. Şimdi arkadaşlar köklü sayıları izlediyseniz, iyice dinlediyseniz isterseniz teker teker yazın. Yani kök yirmi beşe kök dört yazın. yirmi beş beşin karesidir. dördün karesidir. beş bölü dört, iki, pardon ikinin karesidir, dördün değil. beş bölü iki olarak çıkar arkadaşlar. İsterseniz direkt yirmi beş beşin karesidir deyin. <coughs> Yazmakla uğraşmadan beş olarak çıkar. dört de ikinin karesini iki olarak çıkar. beş bölü iki. <coughs> beş bölü iki de değeri de iki buçuktur arkadaşlar. iki buçuk olarak bulunur. Şimdi bu testimizi çözdük. Ee, sıradaki başka bir teste bakacağız. Şu testi açalım. Şu şekilde dursun.
Evet, Hasan yarıçapı on santimetre olan dairenin dörtte birini keserek şekildeki daire dilimini elde ediyor. Daire. Hasan bu daire diliminin, daire derken arkadaşlar mesela şey deyin. Ee, gofre, ne gofret vardı adını unuttum ama neyse. Bu daire diliminin katlayarak bir dik koni oluşturduğunda koninin taban çevresi kaç santimetre? Katlayarak dik koni. Arkadaşlar nasıl katlayarak? Bakın şu kenarla şu kenarları birbirine birleştirdiğimde bir koniye dönüşecektir. Şimdi taban e, taban çevresini soruyor. Bakın şu konu şuna şunu birleştirdiğine göre taban çevresi şu çevre bizim şu geri kalan şuradan şuraya kadar olan çevre değil mi? Çevrenin aynısı değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bu çevre bulmak için ne yapmamız lazım? Çevre çarpı şuraya çıkarmamız lazım. Buraya çıkarmak için çevre çarpı aranan kısım derecesi iki yüz yetmiş derece bölü komple de derece üç yüz altmış. Çevre nasıl bulunuyor? iki pi r. iki pi r çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Alan içinde aynı formülü kullanıyoruz arkadaşlar. Alan da pi r kareydi. Pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmıştı. R'si on, iki çarpı pi üç almayalım çünkü sonuç pi'li çıkmış. R'si on, alfamız iki yüz yetmiş, komple alfamız üç yüz altmış. <coughs> Sadeleştir. dokuza bölü üç, dokuza bölü dört. Ee, şimdi çarpalım. üç kere on, otuz, iki kere altmış bölü dört. altmış bölü dört, altmış pi bölü dört. O da eşittir on beş pi. on beş pi olarak çıkar. Arkadaşlar bakın. Bizden istenen kısım aslında kısaca şurası. Bu taraf ama e, lafı dolatmış, dolandırmış, dolaylı yoldan anlatmış. Şu, bunu konu oluşturmak için şu iki kenarı birleştirmemiz lazım. Bu iki kenarı birleştirdiğimizde şu kalan kısım bizim konunun e, tabanının çevresi oluyor. Tabanının çevresi. Bu şekilde buluyoruz. Tahtayı sildim. Yandaki şekilde bir dik koni yüksekliğinin yarısından kesilerek kesik koni elde ediliyor. Buradan kesiliyormuş. Kesik koninin üst taban yarıçapı üç olduğuna göre alt taban yarıçapını şuraya soruyor. Ee, arkadaşlar geometride oran vardı. Bakın şuraya tam ortadan ikiye bölünmüş. Kenara çizdiğimde bakın H'a H yani bire bir şeklinde bölünmüş. Bura üç, bura x. Şimdi üçgende şöyle bir <coughs> Ee, ne vardı? Formül vardı ya da uygulama vardı. Buradan buraya bir bölü iki, bura bölü tamamı yani bir bölü iki eşittir. Burası bölü tabanı x'i. İçler dışlar yaparsam x eşittir altı santimetre. Alt taban yarıçapı. Bakın bunu şunu cevabı altı çıktı ama şunu kafanızı karıştırmayın. Bu şekilde buldum ya. Yarıçapını bulmuş oldum. Soruda taban yarıçapı değil de taban çapı diyebilirdi. Ve altıya altı ile on iki de yazabilirdi. Taban çapı derdi. Siz e, yarıçapı anlayıp e, gerçi buraya x'e yazmamak lazım. Yazmaz. Yarıçapı anlayıp altı yazardınız ama istediği, <coughs> istediği on iki olabilirdi. Bunlara dikkat edelim. Yani kısacası soruyu çok dikkatli okuyalım. Tahtayı sildim. Diğer soruya bakıyorum. Şimdi yandaki şekil bir konunun açılımını göstermektedir. Tamam. Konunun taban yarıçapı iki. Tamam. Yan yüzeyin açılımı bir çeyrek daire olduğuna göre. Yan yüzey açılımı çeyrek daireymiş. Dörtte bir daireymiş. Tamam. Ana doğru. Yani şu aslında konuyu <coughs> açtığımızda e, bu çeyrek dairenin ana doğru dediğimiz şey çeyrek dairenin yarıçapı olmuş oluyor. Şu R diyelim ya da A diyelim ana doğru. Ama konuyu düşünün. A. Ne olur? Şu konuyu şuradan kesip de böyle ayırdığımız zaman ne olur arkadaşlar? Bu hale alır. Bu hale gelir. Ve bu A bu e, dairenin yarıçapı olur. Şimdi şunu söyleyeyim. Ne diyor? Çapı iki santimetre. Bunun çevresi bunun çevresine eşit olacak. Değil mi arkadaşlar? Evet. Bunun çevresi bunun, çünkü bu şu kısım bunun çevresinden çıktı. Bunun çevresi iki pi r formülünden R'yi üç alın demiş mi? Dememiş. Ben üç alıyorum. iki çarpı üç çarpı iki. on iki çıkar. Bunun, bunun uzunluğu on iki ise bu da burası da on ikidir. Yine şimdi bunun çevresini nasıl buluyorduk? Önceki soruda demiştim. Bunun çevresi çevre çarpı istenen kısmın açısı alfa bölü üç yüz altmış demiştim. Ee, bu sonucu on iki çıkması lazım. Çünkü bunun çevresi buraya eşittir, burayı biliyoruz. Çevre iki pi r iki çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü üç yüz altmış eşittir on iki. iki dediğimiz iki, pi'ye üç, r'miz bilmiyoruz zaten. Alfamız doksan bölü üç yüz altmış eşittir on iki. doksana üç yüz altmış sadeleştirirsem dört kalır. dört de bunu e, çarpabilirim. E, <coughs> üç kere iki altı r. altı r eşittir çarptığımda kırk sekiz yapar. Her tarafı altıya bölersem pardon altıya bölersem r eşittir sekiz yapar arkadaşlar. R eşittir sekiz. R dediğim burada A'dır arkadaşlar. Kafanı karıştırmasın. Bu e, dik konunun yan kenarı A. Bunun e, yarıçapı olduğu için buraya R diyebiliriz. A eşittir R ya da R eşittir A diyebiliriz.
Tahtayı silip diğer soruya geçelim. Şekilde yarıçapı beş olan küre merkezinden üç santimetre yukarıda bir yere kesiliyor. Oluşan kesit, ara kesit dairesinin şu beyaz kısmının çevresini soruyor. Biz bunun yarıçapını bulmamız lazım. iki pi r formülünden, formülünden yerine yapmamız lazım, yazmamız lazım. <coughs> Bakın şu yarıçap istiyor değil mi? Biz ben bu noktadan bu noktaya çizdiğim zaman şu noktaya burası beş olur. Neden? Çünkü bu yarıçap yine O noktasından başlayıp kürenin kenar çizgisine kadar gidiyor. Onun için burada da beştir. Şurayı çizersem burada da beştir. Nereden çizersem çizin beştir. Sonra şuraya çizsem şu noktaya yine beştir. Burada bir üçgen oluşturdum. Bakın şu üçgene. Yaz çizelim şuraya. Bakın şuraya beş demiş. Dik olacak buraya. Dik zaten. Şurada üç demiş. Aa, aklıma bir şey geldi. Ne geldi? üç, dört, beş üçgeni geldi değil mi? <coughs> üç ile beş ile bura ne olur? dört olur. Bura dört. Bura dört dediğimiz burası aslında R'dir. R. Yani üstteki bizden denen, bize, bizden istenen ara kesit dairesinin, dairesinin R'si, yarıçapı. Formülümüz neydi? iki pi R, iki çarpı pi çarpı R dört bulduk. O da ne oldu? sekiz pi olarak meydana çıktı arkadaşlar. Cevabımız sekiz pi'dir. Evet. Tahtayı silip diğer soruya bakalım. Evet, son iki soru kalmış. üç soru ne işte? üç soru kalmış falan. Yandaki şekilde verilen kesit konunun açılımı hangisidir? Arkadaşlar şunu şöyle kesip şuradan tutup şöyle duvara yap, yatırın. Şu, şu şekilde kaldırın. Şunu şöyle kesip bu şeye benziyor arkadaşlar. Lamba var ya, lamba. Lambaya benziyor. Lambaya benziyor. Bir koni düşünelim. Bir koni nasıl açıyorduk? Şöyle bir şey. Altı şöyle olurdu. Değil mi? Şöyle gidiyor. Girdim normalde. Bakın üstten bir yere kesmişler. Şöyle bir yuvarlak kestiğine göre ne olacak? Şimdi düşünün. Yani şöyle bir şey olacak değil mi? Şöyle bir şey. Şu olamaz zaten. Neden? Arkadaşlar çünkü büyük konu, büyük yuvarlak aşağıda yukarıda değil ki. Şu olamaz. Şu yuvarlağı <coughs> yanına değil. <coughs> Şunu oluşturma imkanı var. Ee, ama bu bir koni. Konunun açılımı bu şekildedir. Düz açılmaz. Arkadaşlar. Düz açılmayacağı için zaten şuradan hatırlarsak bakın biz konuyu şöyle bir konuyu her zaman sorularda nasıl çiziyordum? Böyle çizip konuyu şöyle çiziyordum. Şunu yapıyordum. Bakın altı böyle. Altı böyle olan bir bu var aslında. Şu değil. O zaman bu değil desin. Zaten hepsini eledik. Biri kaldı. O.
Pardon. Resimdeki dünya maketlerinin en geniş dairesinin çevresi otuz. Şunun evet, otuz ve ellidir. Ha, şu otuzmuş. otuz demiş çevresi ama elli. Yarıçapının farkı kaçtır? <coughs> Şimdi dünyanın en geniş dairesi dıştan şöyle çizdiğimde ekvatordur. Ee, bu dünyayı tabii ki maketteki dünyayı tam kare sayıyoruz. Ve ekvator çizgisi bizim en geniş dairelerimizdir. Şimdi buna R bir diyelim, buna R iki diyelim. <coughs> Ee, çevre nasıl buluyorduk? iki pi R'den. Bunun için iki pi R bir iki çarpı pi çarpı R bir eşittir otuz pi. Pi'ler sadeleşir. Her tarafı ikiye bölersem R bir eşittir on beş. Aynı şeyden şuna bulursam iki pi R iki elli pi. Pi'ler sadeleşir. Her tarafı ikiye bölersem R iki eşittir yirmi beş. Yarıçapının farkı kaçtır diyoruz. <coughs> Biri yirmi beş, biri on beşte aradaki fark ne olur arkadaşlar? Tabii ki on olur. Başka bir şey olamaz. Şimdi diğer soruya geçelim. Son soruya. Resimdeki topun yarıçapı on iki santimetre. Yarıçapı. Topun merkezini düşünelim. Merkezinden kenara kadar on iki santimetreymiş. Olduğuna, olduğuna göre yarıçapı on iki santimetre ve yüksekliği bir metre olan bir silindir. Sil- <coughs> Silindir var. Yarıçapı on ikiymiş. Ve yüksekliği bir metre. Bir silindirin içinde kutulara bu toplardan kaç tane konabilir? Arkadaşlar on iki ise tam içine sığıyor demektir. Bunun <coughs> yarıçapı on iki ise yukarı doğru on ikidir yarıçap, aşağı doğru da on ikidir yarıçap, yani yirmi dörttür. Bunun yüksekliği, topun yüksekliği yirmi dört <coughs> santim. Pardon. İçine bir top bıraktığımda, şöyle bir top bıraktığımda bu topun yüksekliği yirmi dört santim olacak. bir metre kaç santim? yüz santim. yirmi dört yaklaşık kaç tane sığar? dört tane mi? dört tane. yirmi dört çarpı dört seksen doksan altı santim. Yani yaklaşık dört tane e, top alır bu, bunlar. Bu <coughs> silindirler. Şimdi bu şekilde hesaplayacağız. Bakın yarıçapını vermiş. Çapı yirmi dört ise yüksekliği yirmi dörttür. Bir tane daha bıraksın yirmi dört, bir tane daha bıraksın yirmi dört, bir tane daha bıraksın yirmi dört. Tepede dört santimlik bir boşluğumuz kalır. Kaç tane konulabilir? dört tane konulabilir. Evet arkadaşlar, diğer örneklerimize devam, devam edeceğiz inşallah. Siz de bizi izlemeye ve arkadaşlarınızı davet etmeye devam edin. Teşekkür ederim, başarılar.